Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen çektiğim videomuzda bu kedimiz yoktu. Kömür merhaba de. Oy yerim ben seni. Oy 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 oy. Bu kedimizin bir gözü yok. Bize böyle geldi arkadaşlar. Bir gözü yoktu. Bir bakar mısın bu kömür? Ay canım benim. Bir gözü yoktu arkadaşlar bu kedimizin. O yüzden bir de yağmur yağıyor ki arkadaşlar şuna. Görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama çok yağmur yağıyor. Çok tatlısın sen. Şunun tatlılığa bakar mısınız? Çok tatlı bu kedicik. Kömür, bir şey söylemek ister misin arkadaşlara? Söylemek istemiyor herhalde. Sen söylemek ister misin Umut?
Bilmiyorum.
Tamam. Ay arkadaşım da bile mesaj yatıp duruyor arkadaşlar.
Tamamen kör oldu.
Kör oldu sanki. Hiç görünmüyorsun kömür kamerada. Kapkara bir şey. Yerim ben seni ya.
Mahmut Efendi, Mahmut Efendi, Mahmut Efendi, siz kopya mı çekiyorsunuz?
Kömür. Ay arkadaş sen de videoda. Videodayım dur. Çok tatlı ama bu. Bundan önce ölen bir kedimiz var arkadaşlar. O çok yavruyken gelmişti bize. O ölünce de bir süre sonra bu geldi. Ama bu aslında çok hırçın bir kediydi. İlk başta sevdirmiyordu. Ama şimdi sevdiriyor. Değil mi Kömürto?
Mahmut,
Biz zaten Kömürto diyoruz. Değil mi Kömür?
Mahmut, kopyacı Mahmut.
Elektrik kesildi bu arada arkadaşlar. Elektrik gelmeden videoyu YouTube'a yükleyemeyeceğim. Değil mi? Kömürto. Elektrikler gelsin, ineklere de gideceğiz arkadaşlar. Orada da video çekerim size. Değil mi Kömür? Söyleyecek bir şey yoksa videoyu kapatacağım. Tamam, yokmuş. Evet arkadaşlar, o zaman Kömür'ün söyleyecek bir şey yoksa bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Bir dahaki videolarda görüşelim. Çünkü kısa bir video çekmiş olduk Umut. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.